Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün oyunun en belalı destesiyle oynayacağız. Peki neden oyunun en belalı destesi diyoruz? Çünkü kendimiz oynasak da sıkıntı var, karşı taraf oynasa da sıkıntı var. Bizim kullandığımız durumda olabilecek sıkıntı şu arkadaşlar. Zaten Supercell ekibinin onu saymıyorum bile. Atacağı antileri saymıyorum bile. Bazı durumlarda adamı 1x'te yakalamak çok önemli. Eğer yakalayamadıysak diyelim ki 2x'e 3x'e girdik. Ondan sonra o kadar basit kartlarla savunma yapabiliyor ki. Örnek veriyorum, X yayını attık. Adamın iksiri az bile olsa diyelim ki bir buz golemi atıyor. 2 iksire, o buz golemi ölene kadar zaten adam 3-4 iksir daha toparlıyor. Bu sefer de tek çaremiz alev topu tomruk atmak kalıyor. Bu da tabii ki uzun vadede yeterli olmuyor. Karşı taraf oynarken de sıkıntı şu. Herhangi küçük bir hata yapsak bile X yayını adam kuleye kilitlediği anda maç bitiyor. Yani tabii ki boşluk gibi, yıldırım gibi, deprem gibi büyülerimizin olmadığını varsayarak bunu söylüyorum. Anlayacağınız X-Y'yi oynarken de X-Y'ine karşı oynarken de en ufak bir hatada maç gidebiliyor. Tamam, şimdi ilk domaltacağımız rakibi bulalım. İlk rakibimiz Alep diye bir oyuncu geldi. Bu flama herkeste var. Çok güzel flama dedim. Bunu bana çıkmadı ya. Açtım da sandı. Tamam, şöyle bir şövalye. İki tarafı da savunalım. Bir taraftan Tomruk'la kuleye hasar vermeye başlayalım. İhtiyacımız olabilir. Büyülü okçu destesi mi oynuyor acaba? Ya şunu hiç haz etmiyorum. Şu destede keşke oklarım olsa diyorum bazen. Adamın kule birliği bize hiçbir avantaj sağlamayacak bu arada, haberiniz olsun. Şöyle bir okçular, bir şövalye. Şu da ölür herhalde. Yok, artık ölmeyecek. Önlem aldı çünkü. Evet, bu zekayla önlem alabildi. Yapacak bir şey yok. Ana kuleyi oradan açar. Çok güzel. En azından ana kulemizi açtırdık. Adam da madenci oynuyor. İskeletler yeterli olur herhalde. Erken attım çünkü. İskeletler yeterli olun. Aferin. Bir an vuracak zannettim son anda. Tam aferin dedikten sonra bir de. Umarım adamda deprem gibi, boşluk gibi kartlar yoktur. Gerçi boşluğu durdururuz ya. Boşluk olsa da olur. Boşluk bir sıkıntı değil benim için. İlk deneme için riskli olur Tesla atmamız. O yüzden sadece bir şövalye bırakalım. Aa, diğer iskeleti nasıl görmedi lan o? Şöyle bir evrimli iskelet yetişir mi? Uy, efsane oynadık burayı. Çok güzel. Bu kadar erken biteceğini düşünmüyordum. İşte bahsettiğim en ufak hatada maçın gitme olayı bu arkadaşlar. Direkt örneğini çok çabuk görmüş olduk. Tabii ben X-Yayına çok şaşırdım. Şurada bir tane iskelet yürüyordu. Ona hiç bakmadı. Doğrudan kuleyi gördü. Eğer ona baksaydı Elit Barbar'ı yetiştirecekti adam çünkü. Şöyle bir okçu. Çok güzel. Nasıl okçuyu güzel tutturmuşum orada. İşte arkadaşlar yetenek. Acaba şey basar mı? Evet, orospu çocuğunu küçümsediğim için basmaz diye düşündüm. Küçümsedim onu. Hor gördüm. Evet. Bir tomruk atalım. Şöyle bir iskelet. Şövalye artık yani değil mi? Elektro, gerçi hiç atmaya gerek yoktu. Ben niye bunu attım bilmiyorum. Ya zaten canı yoktu ya, ben sonradan onu <laughs> herhalde fark etmişim. Okçuları ikiye bölelim. Bunda oklar tarzı bir şey de olabilir çünkü sonradan bir fitness açabilir. Alev topunu şuraya atacağım. Şimdiden dönmeye başlayalım. Maç uzatmalara hiç gitmesin.
Tekrar bir fişekçi gelebilir. O ihtimale karşı. Tamam, şuraya bir madenci gelecek. Aslında güzel savunduk da fişe yeterli olmadı. Aslında oldu lan. Çok güzel. Hemen bir X yayı. Bir Tesla. <laughs> Çok iyi. Bir şövalye. Şöyle bir tomruk. Zaten kuleye vuruyoruz tomruğu da. Hiçbir sıkıntı yok şu an. Bir elektro ruh atsak. Fişekçiyi yem eder mi? Lan vur artık ha. Yani neyse artık hadi bakalım. Alev topunu dönebiliriz. Tamam, şöyle bir arkadan da okçu atalım. Biz alev topunu dönelim. Sıkıntı yok. Bir tanesi vuracak bu arada. Ama dediğim gibi hiç problem yok. Elit Barbar'ı şu an basmamak için zor duruyordur. Biz şöyle ne var ne yok atalım. Elit Barbar kesin gelecek. O yüzden bir Tesla. Tamam, şöyle bir iskelet bırakalım orada. İkinci alev topumuzu da atalım. Tekrar bir tomruk. Köprüden Elit Barbar basmadığı sürece yeterli olmayacak. Zaten biz maçı almışız bile. Tebrik ederim rakibi. İyi oynadı. Tamamdır, bir dev sandık verdi. Şunu da açalım şuradan anahtarla. Belki bir şey verir. Çok güzel. Bak kalbim temiz. Videoda açıyorum. Bir şey verir diyorum, veriyor. Haydut verecek. Hadi bakalım. Mega şövalye de olur. Tamam, zaten ne verirse versin 1500 joker karta dönüşeceği için 14 level olanlar bile dönüşüyor biliyorsunuz ki. İkinci elemanı da bulduk. Bu nasıl isim oğlum? Amnesia. Evet. Bol şans diyelim. Yapacak bir şey yok. Adam İtalyan bir klanda. Allah sabrını da verir. Arkadan okçuları atalım şöyle, bölelim ikiye. Tamam, şöyle bir iskelet. Zaten bu tarafta okçu var ya, çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum o yüzden. Yani öyle aman aman da bir hasar yemedik değil mi? Şimdi aynı taraftan pek oynamayı düşünmüyorum. Bunu atalım. Bu arada bunda Goblin çetesi de vardır. Şuradan basabilir. Yok o eyvah eyvah. Eyvah. Tamam, şöyle bir Tesla. Bazen görmeyece tutuyor, tam ona göre ayarlıyorum. Şu açık olduğu zaman buna zıplayacak. Tamam, şöyle bir okçu bıraksak. Gerçi Mega ölebilir ya. Kuleyi açar mı? Ana kuleyi açsın istedim de. Tamam, açtı, güzel. Şu bombacı kafirini, şu putperesti bir alalım oradan. Çünkü dünyaya çivi çakacak orada orospu çocuğu. O kadar uzun yaşadı ki bir elektroru. Neyse. Tamam, bir Tesla çok güzel. En azından böyle hasarda birazcık yaklaştık. Yalnız bunda Mega Şövalye var. Ben ilk sayını buna kitleyemem. Sadece savunma yapıp evrimli iskeletlere falan güveneceğiz savunmada da herhalde. Yani orospu çocukluğu yapma ama ya. Ya yeter artık be kardeşim, sen sürekli... Sizin menziliniz niye kısaldı ki? Normalde şuradan vuruyorsunuz. Olsun. Herhalde bizim okçular dünya barışından falan yana. Okçulara niye vurdurdu lan bu salak herhalde. İnternet falan mı gitti? Şöyle birazcık bunu tahrik edelim, hatalı oynasın. Sinirli oyuncu hatalı oynar. Bir elektro sonra bir Tesla. Şöyle yetişsin. Çok güzel. Eğer şu Tesla'yı atmamış olsak bombacı kuleye de vuracaktı. Tamam, bir tomruk. Yarasa için bir okçular. Mega Şövalye'yi atmaz herhalde diyecektim, artık atacak. Mega Şövalye at diye bağırdık adama bildiğin çünkü. Evet.
Bir şövalye prenses gelmesin oraya. Tamam, şöyle bir evrimli iskelet. Prensesi ilk önce öldürsem benim için yeterli olur. Çok güzel. Eyvah eyvah yalnız. Dur dur, sen bir geber. Sen bir geber lütfen ya. Ya imdat diye bağırı vereceğim şurada. Bir Tesla atalım. Çok güzel bir şövalye. Burayı iyi savunacağız. Burayı efsane savunduk. Bir atak yapabilir miyiz şöyle? Bir atak deneyelim. Atak denemekte fayda vardır. Ben niye böyle mal mal konuşmaya başladım ya? Tamam, şöyle bir okçu. Eyvah, bombacıyı Allah'tan mal gibi kullandı lan. Tamam, sıkıntı yok ya. Var aslında da neyse. Bir iskelet. Bir Tesla hemen. Ya o kadar tedirginim ki şu maç. Prenses tekrar döndü mü acaba? Şöyle sola ata. Sola ata sıkıntı yok bu arada. Çok kötü kullandı. Evrimli bombacı da ayrı bela benim için. Şimdi artık alev topu dönmek zorundayız arkadaşlar. Tomruk için belki erken ki Tomruk pek de kullanmamamız daha iyi olur bizim için. Tamam, şöyle bir de okçular atsak. Bir tomruk şimdi kullanalım. Buradan bir evrimli iskelet. Tamam, fena değil, fena değil. Yani büyük sıkıntı yok en azından. Yok da 3x'te birazcık bunu sağarız. Şimdilik savunmaya yatalım. Bu alev topu tarzında bir şey dağıtmadı ya. Şövalye bir tane vursan efsane olurdu da. Normal vuramaması normal orada. Yani bir şey demeyeceğim. Biniciyle bir şeyler deneyecektir bu. Tamam, şöyle bir savunmamızı yapalım ilk. Çok güzel. O neydi be? Tamam, bir iskeletler. Hemen şöyle tamam, bir alev topu tomruk. Güzel bir pozisyon. Bu iyi oldu işte. Tekrardan şey gelebilir. Anladınız siz beni. Savunmaya yatalım şimdilik. Tamam, şu durumu bir sıkıntı yaşamayacak şekilde. Alev topunu buraya atacağız mecbur. Lan Mega Şövalye nasıl vurdun orospu çocuğu uzaktan?
Supercell! Avradına dürbünle bakarım oğlum senin. 1000 tane sandık açtık ama sen yok.
Bol şans değil mi? Ve ananı sikeyim diye bir emoji olsa da atıp böyle biraz rahatlasam keşke. Amnesia ismiyle beni yendi orospu abi. Ha. İşte şu emojiyi açacak zekada. Omega Şövalye bilmiyorum Tesla'yı görmedi mi, Şövalye'ye mi atladı, pek takip edemedim herhalde orada ya. Şimdi 3x'e girdik, artık alev topu dönmem gerekiyor yoksa bir yerde yakalayacak. Çünkü Barzo bir deste oynuyor. Çünkü adam yeteneksiz. Çünkü adam ahlaksız. Çünkü adam imansız. Tamam, 3. rakibi bulalım. Bol şans diyerek başlayalım. Gerçi bize lazım şans. Bize lazım. Şuradaki Mega Şövalye. Heh. Az önceki desteğe ne kadar benzer bir başlangıç oldu böyle. Ne şans lan, siktir.
Neden evrimli Tesla değil de evrimli okçu kullanıyoruz söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz evrimli Tesla bir nerf yedi. Artık öldükten sonra şok dalgası atmıyor. O yüzden şu an en çok kullanılan XA desteleri de değişmiş. Bu şekilde oynanmaya başlamış. Ana kulemizi açtıralım. Biz de o yüzden bu şekilde oynuyoruz anlayacağınız. Şimdi şu kuleye odaklansın. Kendini zeki gibi yapmak istiyor işte. Adam öyle kabul etmek istedi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir Tesla bırakalım. Tamam, Tesla orada yeterli. Soldan da yedik hasar. Çok güzel. Öl orospu çocuğu. Öl, beni sinir etme artık. Tamam, şöyle bir çıkalım. Ya bir de salak ya böyle. Nasıl zoruma gidiyor. Tamam, şansımızı deneyelim. Bir elektroru. Şöyle bir okçu. Şunu öldüremiyoruz. Kurtulamıyoruz bundan yani. İmdat. Neyse. Hani diyorum sövmeyeyim sövmeyeyim diye de çok zor bir şey bu sövmemek ya. Tomruğu atmasak bizim geri zekalılar ölecekti. Bir şövalye gene biraz daha... Evet, adam müdahale etmedi zaten artık. İyi bir ar. Şerefsize biraz döşedik. Diyorum ya, bu desteği oynamak acayip sabır istiyor. O sabır da bende yok. Alev topu çok agresif kaçar şu an ya. Prenses soldan gelecek gibi ama. Tamam, şöyle bir şunu atalım. Çok güzel bir savunma bu arada. Tam istediğim gibi. Ana kulemiz açık da pek bir boka yaramıyor. Sadece fıçıya karşı iş yapıyor. Bu prensesi basmak üzeredir. Tam bir noob oyuncu çünkü. Hani oynayışından da fark ediyorum. Bir okçu atalım. Evrimli okçu beklemiyordur şu an. Tamam. Korumalar şu anlık onu kurtarmaz. Biz gene de önlem olsun korumalar için şöyle bir şeyler. Tamam, iyi oyun deyip rakibi tebrik edelim. Gayet iyi oynadı çünkü. Yalandan diyorum bunları, biliyorsunuz değil mi? Sizce yani iyi oynamadı ortada. Şöyle prensesle beraber cezalandıralım. Çok güzel. Şöyle bravo falan da diyelim. Bravo diyeceğim diye iskeletleri hatalı kullandım bu arada. Gerçi çok bir şey fark etmezdi zaten. Şimdi savunmak konuşamıyorum. Şu an savunma için bir X'e atayım. O atlamaz değil mi? Tamam, sıkıntı değil. Şöyle bir elektro ruha, güzel bir savunma. Şimdi alev topu. Az önceki şerefsiz benim tüm maneviyatımı çökertti. Normalde çok sabırlı oynuyordum. Siz de şahitsiniz yani, gördünüz. Bir tomruk denemek için atıyorum şöyle. Prenses atmak üzeredir. Ulan çok da güzel tahmindi ama işe yaramadı be. Evrimli iskelet de zaten pek kaleye yapışmak gibi bir şey denemiyor farkındaysanız. Kendini öldürüveriyor orada. Herhalde bir şey içiyor orada, kendi kendine gidiyor. Neyse, 3 maçın ikisini kazandık en azından. 4. rakibimizi de bulduk. Gallego 87 diye bir oyuncu geldi. Bu bizi yenemez zaten. Arkadan evrimli iskeletle çıkalım. Adamın şansa ihtiyacı var. Bol şans diyelim. Düşünsenize çok anti bir deste olduğunu şöyle. Bir Tesla bırakalım burada. Güzel.
Tamam. Bu arada havan destesine Tesla gibi bir cevabımız var ama havan normalde antiydi bu desteğe. Ama yanında kullandığı kartlar da önemli. Belki de biz antiyizdir duruma göre. Alev topunu atalım. Normalde adam iksir karına geçiyor biz alev topu attığımızda ama yapacak bir şey yok. Yoksa bir yerde bizi yakalar bu desteğiyle. Evet şimdi. Ya Omega Şövalye maçını arkadaşlar çok canım sıkıldı biliyor musunuz? Çünkü hani yenebilirdik. O kadar yakındık ki yenmeye. Yani hata desen hata gibi de gelmiyor. O kadar hani böyle sıkıntılı ki. Bunda alev topu tarzı bir şey var mı acaba? Tamam biz bir X yayını atalım. O da havanını atmak zorunda kalsın. Şöyle elektroru, okçu. Bir tomruk atsak yeterli olur. Şuna evrimli iskelet atalım. Bir an oradan bizim X yayını gördü zannettim lan. Dedim o kadar mı yani? Tamam güzel. Artık bu oyun psikolojimizi bozmuş. Evrimli havanı neyle tutacağız? Sürekli X yayını savunmada kullanabilir miyiz? Bir de elit barbar almış. Bilerek alev topunu diğer tarafa kuruyor ki o kalenin canı daha fazla diye. Abi şu iksir toplayıcı çok korkutucu bir kart ya. Gerçekten çok sıkıntı. Bir X'yi kuralım şöyle de. Tamam bir savunma yapalım ya. Yetiş iskelet. Yetişti mi? Yetişmedi. Bir alev topu atacağız mecbur. Zaten şövalye hayatta olacağı için sıkıntı yok. İyi bari. Evrimli havan beni çok korkutuyor demiştim işte bu yüzden. Tamam bir okçu. İskeletimiz gerçi daha dönmemiş. Bir şöyle ruh işte bunun ismini unuttum oynamıyor oynamıyor. Güzel. Aslında şunu deneyeceğim. Doğrudan bir şey basabilir. Slasher basabilir. O yüzden bir şövalye. Tamam güzel. Çok iyi oldu. Oo daha da iyi. Bir de alev topu atsak mı şöyle? Bir alev topu. O neyi var neyi yok basmak zorunda kaldı burada. Yetiş lan. Ah be. Ya biraz erken davranacaktık orada. Bir Tesla. Tamam orospu çocuğuna alev topu atalım da ibret olsun. Tamam şöyle bir elektroru. Yalnız buradan yakalanma ihtimalimiz oldu işte. Burayı iyi tutamadık. Biz savunmak için X'yi atacağız burada. Biz erken atalım o havan kurmadan. Buradan ben alev topu dönmeye başlarım zaten. Bunun büyüsü yok herhalde diyecekken varmış. Gariban bir büyü attı orada. Nasıl bir ahlaksız, iman dışı bir büyü attı orada, evet. Evet ben büyünün şeyini söylüyorum, olayını söylüyorum yani bu. Hakaret gibi algılanmasın. Bir tomruk bırakalım o zaman. Bir alev topu atacağım burada.
Tamam, şöyle bir elektroru. Şöyle bir okçu bıraksak peki. Bir şövalye. Okçuyu gördü değil mi? Normal gerçi görmesi. Ben niye şaşırdım orada? Bir X sayı ben deneyeceğim bu sefer. Şöyle bir Tesla. Bir evrimli iskelet. Güzel oldu evrimli iskelet. Ya hadi. Aa, hadi lan. Güzel. Yani kabul edilebilir. Yalnız 3 tane iksir toplayıcı, bak sen beni çok germeye başladın ha. Bir elektroru. Alev topunu şöyle ilk kuleyle beraber atamıyor değil mi şu şekilde? Onu yüzden öyle kullandım da ne bileyim. Tamam, bir şövalye. İlk sayı daha fazla çalışsın. Bir okçuyu kötü kullandık galiba. Alev topunu savunmada kullanalım. Güzel. Hiç sıkıntı yok. Hemen şöyle bir de Tesla. Ne var ne yok basalım. Alev topunu atsın diye böyle kullanıyorum da kuleye dönemesin. Tamam, biz de şöyle ikisine birden alev topu atma fırsatımız oldu. Tamam. Şöyle tekrardan bir Tesla atalım. Bir şövalye. Bir alev topu. Güzel. Bu iyi oldu aslında. Tamam, şöyle bir neyse bunun adı işte. Bir Tesla. Tekrardan şövalye. Bir okçu atalım. Bir de ibnelik olsun şöyle. Zevk alalım. Şöyle bir alev topunu kuleye atıverelim. Hani ne kadar rahat savunma yaptığımızı anlasın çünkü ibret olsun. Evet. Tamam, gene de iyi oyundu diyelim. Gerçi niye biz iyi oyun diyoruz ya? Hiç centilmenliğe gerek yok. Elit Barbar oynuyor bu gariban. Bu gariban, bu ahlaksız bir adam bu. Elit Barbar oynuyor. Evet, tebrik edelim şöyle. Bir daha Elit Barbar oynamaya devam et. Hadi bakalım, hadi. Ya şu maçı izlemek istiyorum. Şu yenilgi aldığımız maçı nasıl yani orada Mega Şövalye'yi atlattık? Nasıl bir dikkatsizliğime denk geldi ki? Oraya kadar o kadar güzel bir savunma yapıp da burada yenildik. Gerçekten aklım almıyor. Şurada yakalanmışız demek ki zaman olarak böyle. Alev topunu bilerek dönüyorum. 3x'e gireceğiz diye burada. Yani evrimli okçular zaten Mega Şövalye atacağı belliymiş orada. Ya nerede neyi kaçırdık ben onu anlamadım. Bakıyorum. Bu arada Mega Şövalye gerçekten uzaktan vuruyor orada. Ben mi yanılıyorum? Şu Mega Şövalye'nin vurduğu yerde durduracağım. Burada bence bizim hatamız şurada Tomruğu çok kötü kullanmışız. Alev topu atmamız lazımdı evrimli bombacıyı görünce prensesle beraber. Tamam, şurada durduralım. Mega Şövalye buradan nasıl kuleye vuruyor arkadaşlar? Çünkü arada ciddi bir mesafe var sanki ama bir bakalım. Evet, tamamen Supercell'in orospu çocukluğu bu ya.
Ulan gerçekten vuruyor, inanılmaz. Buradan Supercell ekibine sesleniyorum. Ananıza selamlar. Her zaman her zaman ezik tarafı destekleyip siz de ezik tarafın yanında yer almaya devam edeceksiniz. O tarihiniz de değişmeyecek. Siz Çinlisiniz. Bu rezillikle devam edeceksiniz hayatınıza. Ben bu maçı yenilmiş olabilirim. Zorla, zorla yendirilmiş olabilirim. Hiç önemli değil. Ben bu maçtan çıkıp yeni maça girip sizin adamlarınızı domaltmaya devam ettim. Ama siz bu utançla ömür boyu yaşayacaksınız. Çünkü değiştirebileceğiniz bir şey değil. Ben değiştiririm. Yarın öbür gün başka bir videodan, başka bir oyun videosundan yolumu tuttursam oradan devam ederim. Clashroyale hemen siktir ediveririm mesela. Neyse arkadaşlar, en azından çoğunlukla yendik. Şu adamın havanı çok tehlikeliydi. Bunun neymiş acaba ligi? En fazla 2016'ya kadar çıkmış nihai şampiyonda, evet. Yok abi, şu gelen Çinlilerin, Japonların anti olmasından da bıktım. Bu oyunun böyle sürekli yazılım hatası mı diyeyim ne diyeyim. Mesela balıkçı böyle uzaktaki kartı çekiyor, yakındaki kartı çekmiyor, görmüyor. Mega şövalye anasının gözünden bizim kuleye vuruyor. Hayır gerçi adam Japon da değilmiş değil mi? Normal bir oyuncu yani, bakalım. İtalya. Yazık amına. Bu arada arkadaşlar böyle geçen bir düşündüm. Japonlarla aramızdaki olan husumeti bitirebiliriz aslında. Nasıl olacak bu? Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Ülkemizdeki Afganları ve Suriyelileri Japonya'ya göndersek. Tabii şimdi ülke boşalınca biz insan fazlalığı arayacağız. Çünkü sayımız azalacak. O zaman da Japon kadınları, hatta bir de yanında Güney Koreli kadınları bizim ülkeye alsak. Bence aramızdaki tüm sorunlar böyle çözülebilir. Kardeş kardeş yaşarız diye düşünüyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.